Avrupa içerisinden herhangi bir noktadan Avrupa Birliği dışına çıkmak istediğinizde üzerinizde en fazla 10.000 euro, 10.000 euro taşıyabiliyorsunuz. 10.000 Euro'dan fazlasını deklare etmek zorundasınız. Bakın çantada örnek olarak göstermiş. Üzerinizde en fazla bozuk paralar da dahil cebinizde 18 yaş üstü herkesin üzerinde en fazla 10.000 euro para olmak zorunda. 11.000 euro olduğu zaman kara paraya gidiyor, hakkınızda işlem yapılır. O 1 euroyu alırlar, 10.000 euroyu size teslim ederler. Ancak 1 euro içinde sisteme kara para aklayıcısı olarak kaydedilirsiniz. Avrupa'daki bankalardan para çekemezsiniz. Çektiğiniz zaman sizi oranın polisi sorgular. Ne yapacaksın, ne edeceksin, nerede kullanacaksın, ne amaçla gidiyorsun, herhangi bir terör örgütü, kaçakçılık, uyuşturucu ticaretinde mi kullandın diye sizi uzun uzun böyle sorgular. Ayrıca örneğin Türkiye'ye gelişte ve Türkiye'den Avrupa ülkelerine gidişte, Avrupa ülkeleri demek kasıt herhangi bir Avrupa ülkesi, Bulgaristan da olabilir, Avrupa Birliği ülkesi olmayan Sırbistan da olabilir, Hırvatistan, yani hangi ülkeye giderseniz gidin karayoluyla veya hava yoluyla üzerinizde 10.000 Euro'dan fazla olmayacak. Bu sadece bir kişinin üzerindeki para. 3 kişi gidiyorsanız, karı koca çocuk olarak gidiyorsanız 30.000 euro. Ancak 30.000 euro babanın üzerinde olmayacak. 10.000'i babada, 10.000'i annede, 10.000'i de kız veya erkek çocuk üzerinde olacak. Babada bulunduğu takdirde 20.000 euroya Avrupa Birliği yasaları uyarınca polis el koyar, 10.000 euroyu size iade eder. Hakkınızda tekrar kara para aklayıcısı olarak işlem yapılır. Bu konulara dikkat edelim arkadaşlar. Maalesef Sırbistan, Bulgaristan, Hırvatistan gümrüğünde bu şekilde arabanın sağında solunda insan vücuduna sarılı, kadın ve erkek olarak vücuduna sarılı birçok kez para yakalatılmıştır. Ve halen de yakalanıyor, yarın da yakalanacak. Çünkü biz ders çıkarmıyoruz, almıyoruz. Ama havaalanı girişinde burada deklare ederseniz paranızı form dolduruyorsunuz. Dekontu yanınızda olacak. Formu dolduruyorsunuz. Parayı çektiğiniz yeri kanıtlıyorsunuz. Ne amaçla çektiniz, nerede kullanacağınızı anlatıyorsunuz. Formu doldurduktan sonra formun bir nüshasını size veriyorlar. Diğer nüshaları kendilerine kalıyor. Kendilerine kalanı da hükümetlerine, yabancılar polisine gönderiyorlar. Diğer nüshasını da havaalanı inişinde tıpkı Türkiye içerisindeki silah teslim formu gibi formunuzu indikten sonra havaalanı polisinden alıyorsunuz. Üzerindeki fazla miktarda olan parayı da oradan gümrüksüz olarak alıyorsunuz.
Olay bu kadar arkadaşlar. Sakın ola ki 10.000 Euro'dan fazla üzerinizde, 9.999 Euro'dan fazla üzerinizde taşımayın. Üzerinizdeki bozuk paralar da dahil 10.000 euro diyor bak. Burası neresi diye soracak olursanız Yunanistan Selanik, Selanik Uluslararası Havalimanı. Makedon olarak da geçiyor. Makedonya, Makedon Havalimanı.